Şok konusunda yatırımcıların anlıyorum.
Çok doğru.
O yüzden Migros'u bire koyuyorum ben. Migros'un dinamiklerini daha iyi buluyorum. BİM'i ikiye koyma nedenim bu. Fakat şok hala çok ucuz. Şok tarafındaki yatırımcı biraz sabırlı olursa ben şokun bunun karşılığını verebileceğini düşünüyorum. Aynı Ülker denkleminde olduğu gibi. Şimdi şokun bilançosunda şöyle bir sıkıntı var. Ee, dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Ee, operasyonel olarak büyümeye çalışıyorlar. Mağaza sayısı olarak ciddi bir hamle var. Ee, işte iste gelsin yüzde on iskontolu alınmış durumda. Böyle bir hamle var. Bunu biraz dengesiz yönetiyorlar gibi bir görüntü var. Bu da ciddi bir e, baskı yaratıyor kağıt üzerinde. Hani bu ciddi baskıdan kaynaklı şok ikidir. E, ciddi anlamda satış yedi. Ama aynı denklemdeyim. Bakın altmışın altında ben şokta alıcıyım. Hala aynı cümleyi kullanıyorum. altmışın altında ben gene şok alırım. Gene zaten kar fır-, alma fırsatı veriyor. Benim için bir bu. Operasyonlarını büyüttükleri için, aynı Migros'ta da operasyonlar büyüdüğü için heyecanlanıyorum. Migros'u daha çok seviyorum. Bunu tekrar söylüyorum. Ee, iste gelsin operasyonu başarılı olacak mı göreceğiz. Sanal market Migros'ta çok başarılı devam ediyor. Şok'unkini de göreceğiz. Bu tarafta da potansiyeli olacak. Ve rasyo olarak da ucuz buluyorum hala. O yüzden altmış altında şok yakalarsam ben gene, e, bir denerim şansımı. Buralarda bir denklem olabilir diye düşünüyorum. Hani bunun üzerinden tekrar hareket edilebilir diye düşünüyorum. Ee, biraz hani özetlemem gerekirse gıda perakendesi ve içecek benim için hala olmazsa olmazlardan bir tanesi.
<coughs>
Migros, Ülker denklemi bir, bir tık daha ön plana çıksa da Şok ve BİM'de takip ettiğim kağıtlar.
Hı hı.
Hani hangisi elinizde varsa bence taşımaya devam edin. Burada bence bir sıkıntı yok. Ülker'in de yüz kırk yüz elli arasında nefes alması gayet normal. Bir tane yorum okudum, ona da çok güldüm. Şeyin başında söyleyin bakalım Ülker neye düştü açıklayın falan gibi böyle bir üslupla bir soru gelmiş. Hani us-, bu üsluplara da hastayım yani. Çok seviyorum. <laughs> Ya ben açıklayayım.
Üslupsuzluk diyelim aslında ona da.
Ben açıklayayım. O hani o yüzden yüzle, e, yüz on arasında arkadaşlar bir sonra yüz kırk yüz elli arasında nefes alabilir dedik. Ülker'in biraz doğası böyle. Hedefine ulaştığı zaman biraz yıpratıcı düzeltmeler yapabiliyor. Bilanço üzerinde Ramazan'da biraz daha yüksek satışlar beklemek Ülker'de hakkımızdı.
Hı hı.
O bir miktar baskılanmış gözüküyor. Bu arada döneminden kaynaklı olarak hani Ülker tarafında e, enflasyon muhasebesi kısmında tabii ki enflasyona reaksiyon göster. Hani en azından gramaj ayarlar, fiyat ayarlar çok reaksiyon gösterebilecek bir